Efe herkese merhabalar, ben Lautar. Bugün Town of Salem'de yeni bir videoda beraberiz. Rolümüz Spy. Hadi bakalım. Çok aman aman güçlü bir Town Investigator rol değil ama zevklidir ara sıra yani. Duruma göre, Town'a göre değişiyor. Wednesday, The Spy. BG Claim Day 1. Jailer'ımız çıkacak mı? Godfather Claim Day 1. Sessiz sakin birine gideceğim. 2'ye gideyim ya. Mercury. Şimdi şöyle yapalım. Town Investigator, Town Protective, Town Killing, Town Sports, Random Town, Random Town, Random Town. Şimdi kim ne claimlemişti abi? Oo. Target killed by BG Mafia Visit 15 end. Şöyle yapıp 15 ve 8'e gönderdiğim an kendime safe alırım. Drama Bros. Hakikaten sen 6 dead. Hayda. Abi gel de sövme ya. Yani. Maf attacked. Okey, 3 vetmiş.
Evet, Jester olabilir. Give Jester win. Bir ne abi? O ayrıldı. Gerçekten egzeymiş. Aha, witch. <laughs> İlginç bir taktik. TP on me please. I guess only confirm. 3'ü ziyaret etmiyoruz. 14 mantıklı konuştu. 14'ü buglayabilirim. Role block last night. Bir tane konsortumuz var. 8 kesinlikle köy. 8, 15, 3. Tamam. Bir dakika. Ne? Mafya visit. 12. 1'i çarpı 2. I was roadblock but solve results. Hypno game confirmed. No. Forger and Hypno game.
I know 8, 15 and 3 are confirmed townies, so let's VFR up 5. Aa, ver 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 ver. Kim dedi bunu? 9. No. This is Hypno. Look out. Saw this on me. I was fake roadblocked yesterday. This is mafia. 14 escort claimliyor. 14 14 manyak kituna ona gitmiş. Lookout kimdi? 9. Şunu kopyalayalım. Hey guys. Çok güzel yakaladık. Çok güzel yakalamadık mı? 15 Vici mi claimliyor? Aa, 5 söylemiş direkt. 5'i bir şey yapalım. 10 numara. <laughs> Roll block çarpı 2 mafya visit no visit. Kopyalıyoruz. Yapıştırıyoruz. Kopyalıyoruz. Yapıştırıyoruz.
9 is confirmed. Lookout. 15 exe'ymiş. Last Mafia is 5. Lynch 7 for Exe. And Hank 5 tomorrow. Vallahi MVP oynuyorum şu an. Escort on 5 again. İki escortumuz var burada. We have double escort. If this ask, don't worry. Other ask, stay on 5 please. <laughs> Çok güzel oyun oldu ya. Lookout var ya, şu arkadaş oyunu kurtardı. Şu Hipno'yu gördüğü an, beni ziyaret edenlerin birisi bu, birisi bu dediği an bu zaten ölmüş. Yani hipnotist olmadığı çok belli. Veteran kardeşim direkt beni ziyaret etme dedi. Hayatımı kurtardı orada. Yani çok temiz oynadık ya. Şurada rol bloklandım ama ölmedim. Sonuç gördüm. Hypno Game olduğunu oradan anladım Hipnotist'te. Forger zaten iki kişi gitti, oradan anladım. Baya baya kolay ve güzel bir maç oldu. Aga be. <laughs> Mafia 3. They are neydi? Target was shot by vet.
Çok güzel maç oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum efendim. Herkes birbirini confirmledi. Town birbirini confirmleyerek devam ettiği için çok güzel oynadık. Çok güzel kazandık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.